Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna gelecek olursak, malumunuz sahip olduğum bütün araçları ilk başta 2001 model Alfa Romeo 156 olan 35 KLS 18'li. Sonrasında o kazada perte gidince 35 NCC 97 gene Alfa Romeo mu? Ve şu anda kullanmakta olduğum 35 AKL 412 2004 model Renault Megane 2 aracımı biliyorsunuz, zorunlu trafik sigortasının yanında bir de kasko poliçesi yaptırıyorum. Kasko sigortası yaptırıyorum. Ama benim 2 yıldan beri hiçbir şekilde sıkıntı çekmedim. Fakat buradan sizlerin huzurunuzda şunu söylemek istiyorum ben. Şu dikkatimi çekti arkadaşlar. Kasko firmaları, Türkiye Sigortalar Birliği sahip olduğum şu andaki 35 AKL 412 plakalı lacivert renkteki 2004 model Renault Megane 2 aracımın kasko rayiç fiyatını ciddi anlamda çok düşük göstermiş. Hemen hemen yarıdan bile az bir şekilde. Bunu sigorta acentama sorduğumda dediği olay enflasyonu etkilememek için böyle bir şey yapıldığını söyledi. Ama bana pek açıkçası inandırıcı gelmedi. Kaldı ki ilan sitelerine girdiğimizde en yükseğini en düşüğünü aldığımızda araç fiyatının en düşüğü 65.750 iken en yükseğinin 128.000 TL olduğunu varsayarsak bu iki bedeli toplayıp ikiye böldüğümüzde ortalama değeri 90.000 lira ile 90-100 bin arasında bir fiyat farkı çıkıyor arkadaşlar. Kaldı ki bu fiyatlarda ki bir aracın fiyatını 2 yıl önceki fiyata baz alarak teklif vermek, araç fiyatını oymuş gibi göstermek neyin nesi ben açıkçası anlamış etmiş değilim. Kaldı ki bir de benim en çok kıllandığım konulardan birisi de şu. Örneğin mesela 0-10 yaş veyahut da 0-15 yaşa kadar olan araçlarda yılda arıza durumunda bir sınırsız çekici hizmeti varken, bakın 0 ile 15 yaş mı 10 yaş mı yanlış bir bilgi vermeyeyim. Arıza durumunda sınırsız, yani belli bir metreye kadar veyahut da yetkili servise kadar sınırsız çekici hizmeti var iken, asistan hizmeti var iken 15 yaş üstü araçlarda bu yılda bir kere maalesef.
Şimdi bu araç kasko fiyat, rayiç fiyatını, şimdi siz şunu sorabilirsiniz. İşte aracını pertemi vereceksin ya da aracını perteme ayıracaksın da bu kadar üstüne düşüyorsun. Hayır arkadaşlar, olay o değil. Tamamıyla olay ki insanın başına bir şeyler gelince o zaman diyor ki ha, tamam diyor, yani bir şeyleri temkinli bir şekilde gitmek zorundasınız. Ha, işi iyiliği hurdaya dönüştürenler yok mu? Fazlasıyla var. Onu da kabulüm. Ama ben bu yani kendi haline bir vatandaşım her şeyden önce. Ve örneğin çoğu iki tane resmiyete girmiş trafik kazam var. Ve bu iki tane resmiyete girmiş kazanın bir tanesi, ikisi de karşı taraf kusurlu arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani size diyeceğim şu, ben buradan Türkiye Sigortalar Birliği'ne ve sigorta firmalarına, kasko firmalarına özellikle rica ediyorum. Şu araç fiyatları konusunda gerçekten elinize vicdanınıza koyarak rayiç fiyat çıkartın. Yani 2 yıl önceki, 3 yıl önceki fiyatları baz alarak değil. Bakın bu aracın şu andaki değeri, emsal değeri 85 bin, 90 bin, hatta ve hatta 95 bin bandında. Ha, gönül ister 30 binle, 35 bine, 40 bine, 45 bine olsun. Ama gerçekten diyorum, bakın ben buradan o sigorta firmalarını, Türkiye Sigortalar Birliği'ne ben şunu soruyorum, söylüyorum. Eğer verdiğiniz fiyatta yani 36.501 TL 25 kuruşa 2004 model Renault Megane 2 araç bulun. Bakın hasar kaydı, mekanik problemlerindeki sorunlarını geçtim. Bakın yani bu irili ufaklı sıkıntıları vardır, geçtim. Bulun, almayan ösfen ösfen değildir bakın. Bu kadar açık ve net konuşuyorum. O fiyatlara bu aracın aynısından bulun. Yemin ederim alacağım. Kaldı ki bu insanların aklıyla dalga geçmektir ya. Yani tamam. Şimdi siz şunu sorabilirsiniz ya, işte 15 yaşındaki, 20 yaşındaki araçlara kasko yapıldığına dua et. İşte falan filan diye söyleyebilirsiniz. Ya arkadaşlar, ülkemizin alım gücü durumu belli. Ve buna göre siz de bu yaş sınırlamasını kaldırın ya. Gerçekten kaldırın. Bugün 3000 lira olan, 2800 küsür lira olan, 2828 lira olan asgari ücreti ne alan bir kişinin Sıfır araç alma ihtimali gerçekten %0'ın sıfırı. Ki bugün en uygun dediğimiz araç günümüz şartlarında 200.000 TL'nin altında araba yok desek yeridir. Yani matematiksel olarak bu adam hiçbir şey yemeyecek, içmeyecek. Bakın, hiçbir şey yemeyecek, içmeyecek. 2800 desek 10 ayda 28 milyar eder. Hemen hemen 100 aya yakın çalışacak ve hiçbir şey yemeden içmeden o arabayı sahip olacak. Ondan sonra denilecek ki enflasyon farkını şey yapmamak için araçların değerini düşük gösteriyor. Yazık. Gerçekten çok yazık diyorum. Ha, bu araç bende 3 yıl olacak neredeyse alalı. 2 yılı doldurdu. 3. yılı işliyor. Ki ben öyle al satçı, üçkağıtçı bir tip asla değilim. Kendi halinde yaşayan bir vatandaşım. Ve buradan sizlerin huzurunuzda bu Türkiye Sigortalar Birliği'ne, kasko firmalarına, sigorta firmalarına kendi düşüncelerimi size ifade etmeye çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.